Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. Bugün A B Batı'dayız ve karşıda Talon'da kırılgan sayarsak üç kırılgan olduğu için Draktharr'la build oynuyoruz ancak Poppy niye gelmiyor onu bilmiyorum. Ve bunun üstüne ne yazık ki base'den çıkarken yanlış smite seçiminde bulundum bir anda çıkarken. O yüzden birazcık sıkıntı olacak bu maç. Aynen, gel ve şimdi git. Peki. Biz buradan yavaş yavaş kayıtlayalım buraya bari. Bunu tercih etmemin sebebi bu maç. Hmm. Draktharr tercih etme sebebim karşıda Talon'u da sayarsak gerçekten kırılgan bir takım. Özellikle. Zaten dostlarım bot lane'de şu iki kırılgan piki görüyorsanız, yani A D Carry'nin yanında peeler bir support olabilir. Ya da böyle mage bir support olabilir. Gördüğünüz anda Draktharr'la build'i yapıştırabilirsiniz. O maç için iyi gider. Rünlerden Karasat tercihinde bulundum. Çünkü herhangi bir C C yeme durumunda düz vuruşlarımı vuramayacağım için keskin sağanak tercih etmedim. Bu arada oraya gelirim ben. Aç gözlü olacak ama geleceğim oraya. Draktharr oynuyorken aç gözlü olup kara hasatları falan toplamanız lazım dostlarım. Geldim. Geldim ama geldim de. Şöyle bir hayat basalım. Flash'ı var mı bunun? Yoksa kara hasat alayım. Lan. Kara hasat. Tamam, Poppy geldi. Kara hasat almak için girdim bu arada da bu beni bayağı bir geri düşürdü ya. Keşke bu hamleyi yapmasaydık. Aç gözlülük yapıp bir kara hasat alalım dedik. Poppy nasıl öldü bu arada onu anlamıyorum ya. Neyse, sıkıntı değil. Vakitlerimizi çok kaybettik. Güzel bir başlangıç olmadı bizim için. Kara hasat için aç gözlülük yaptık. Çünkü kara hasatın gücü çok büyük ya cidden. Neyse. Kötü bir başlangıç. G P'nin canı fullenmiş direkt. Poppy'de ne vardı ki? Poppy'de de üç tane pot varmış ama nasıl kaybetmiş? Takası anlayabilmiş değilim. Galiba erken iki oldu karşısı. Ama o bot lane canlar ne öyle ya. Neyse, sıkıntı yok. Biz burada sakin bir şekilde ormanımıza döneriz. altı olup T F'i bekleriz büyük ihtimal. Ölmememiz iyi oldu bu arada. Ölsek kötü olabilirdi bayağı. Burayı bu şekilde alalım. Bota yok. Talon botta yani çok belli. Çok belliydi orası sanki ya. Tamam. Geldim geldim, oyna oyna. Oyna. Orayı oynadık. Oyna, devam devam. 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 Devam hadi, at oraya, bir şey yok mu? Tamam. Şurayı aldım ben. Tamam. Tamam. Oo, bitkinlik geldi. Geliyorum. Tamam. Nereye atıyorsun? Hadi ya, Q dönmek üzere. Yok ki dönmedi. Dur bakayım. Seni teklerim Lux, biliyor musun? Q'mu saklayacağım senin için, teklemek için. Twisted Fate'ten güzel teleport geldi. Bir tane kill'imizi aldık. Bu arada takımda tank olmasına dikkat edin. Draktharr oynuyorken. Tank yoksa bir tık sıkıntı çekebilirsiniz. Onu da belirtmeden geçmeyelim. Smite'ımızın yüklerini harcayacağız. Şimdi burada bu yengeç durmuyor tabii ki de. Ee, şöyle bir clear atıp Ondan sonra botu uğramamız gerçekten güzel olur. Zaten Talon'u keseriz ya. Talon üstümüze atladığı anda W ya da bir şekilde Q'yu basabilirsek sıkıntı çıkarmaz. Çok kişi şu anda bir sıkıntı çıkarmaz karşıda. Öyle hayvan gibi C C yok. Ama yine de keskin sağanağı tercih etmek istemedim dostlarım. Direkt Karasat'la birlikte vurduğum kişi tek yesin istiyorum çünkü. Böyle bir tercihte bulundum o yüzden. Şimdi bota bir yakın oynayalım. Bu ejderi almak istiyorum. O yüzden şöyle bir taktik uygulayacağım. Çaktırmadan almak için. Önce şuraya gidip bir dakika. Tarıyorum buraya. Güzel. Şurada tohum var mı? Tohum yokmuş. Kötü oldu. Ben tohum var diyor oralara kadar geldim. Golem var mı? Golem alırız biz de. Sıkıntı değil. Bak gösterdim. Talon'un yapacağı tek şey roam atmak ya. Başka bir şey yapmaz Talon. Viego buraya doğru yol alıyor. Aynen. Buradan acilen kaçmam lazım. Bir base atalım. Aynen Talon da burada. Base atalım. Dişli kamı alalım. Sonra alev ejderine geliriz ya. Alev ejderi önemli. Dişli kamı artı bot alacağım. Kesinlikle bot alacağım. Bu build'de oynarken botun önemi çok büyük dostlarım. Ionia botu alıp öyle oynamanız lazım. Q'nun bekleme süresi gelsin diye. Bir de ulti ve spellleriniz hızlı geliyor. Blue Smite alsak çok güzel olacaktı aslında ama işte alamadık ne yazık ki. O bir tık sıkıntıya düşürecek bizi. Yani Smite'ın önemi çok büyük dostlarım. Bir de Ionia alıp Blue Smite oynuyorsanız çok önemli ama işte ne yazık ki Red Smite aldık. Neyse ormanda karşılaştığımızda basarız Viego'ya ya. Çok da kötü değil yani, üzülmeyelim çok da. Şimdi Viego'nun ben base attığını düşünüyorum. Nedeni de şu. Buradan gelirken daha base atmamıştı. Gelip burada golemlerini bulamayınca base atmış olabileceğini düşündüm. Doğru bir düşünce yapısıdır inşallah. O adamı keseceğiz ya. Terbiyesiz bir o. Bunu aldık. Hadi güzel. Q'mu harcamayacağım. Hop. Güzel. Aa bak Viego burada hala. Aa base atmış, tamam. Base atmış. E tamam. Güzel, ben geliyor mu diye bir an şaşırdım. O terbiyesizliği yapmaz umarım. Bota gidiyorlar. Altı olmadan pek bir şey yapamam. Botu pingleyelim, ölmesinler. Bizim şu anda G P'yi kesmemiz lazım. Twisted Fate'in gücünü kullanıp. Kestiler zaten. Aynen kestiler G P'yi. Ama hasar yok mu G P'ye? Cidden G P'ye hasar yok. Ya F P S niye bu kadar düşük ya? Neyse. Şöyle bir altmışlara takılsa iyi olacak ama. Yani. Çok sıkıntı ya. Benim grafikler ortada değil miydi? Bir onu bir kontrol edelim de. Şuraya bir tane Q salladıktan sonra. Interface video very high'daymış. Ulan ben de diyorum niye böyle?
Şimdi bu bir tık içinden geçiyor bilgisayarın. Ölmeyiz burada değil mi? Tamam, güzel. Şimdi inşallah F P S'imiz düşmez bu kadar. Orada ne olmuş yine ya? Azıcıkın sakin. Tamam, bir tane ejderimiz var. Alev ejderi aslında güzel bir ejder. Gerçekten güzel bir ejder. Poppy'nin teleportu yok. Tamam tamam, tutacağım oraya. Gidiyorum direkt farmlara. Bu adamı kesmenin imkanı dahi yok. Red Smite var. Buraya bir tane geldi fıçı. Hop. Ya fıçıyı ne yapacaksın kardeşim ya? Bir tane fıçısı şu anda bana kaç vurur size garanti vereyim. En az bir üç yüz elli vurur. Bir tane fıçı bakın, bir tane sadece. Hop. Güzel. Saniyelik refleks. Tamam, ben bu adamı bozmaya gidiyorum. Tamam. Bozduk. Güzel. Bir tane base'imizi atalım. İonya'mızı bitirelim. İonya bitirip bot lane'den bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Tek umudumuz bu şu anda. Cidden şimdi diyeceksiniz tek umut bot lane olabilir mi? Yani Twisted Fate'imiz pushluyor zaten. Ee, o adam base atmamış mı? Canı fullenmiş yine. Bu bot lane'de iki tane kırılgan pick olduğu için şansımızı bot lane'den yana deneyeceğiz çoğu zaman. altı yedi oldu o da. C S'lerimiz yakın. Şimdi bir tur şurayı döneyim ben. Ionia botum olduğu için hayaletim ve smite'ım. Geldim geldim. Geldim. Güzel. Attım smite'ı. Vurdum. Lütfen seni almasın o. Ben alayım o kill'i. Çok güzel. Onu ben hak etmiştim. Almam iyi oldu. Aa, bu adam bana atlayacak bu arada. Eş yakın oynarsa güzel olur. W'm var da. Sıkıntı yok. Çok güzel. Twisted Fate'imiz güzel. İyi oynadı ya bayağı. Tebrik ederim Twisted Fate'i cidden. Bir tur daha şurada Poppy ne yapıyor? Bir tur daha şurada clear atalım. Ya da topa gitsek keser miyiz? Hiç emin değilim biliyor musunuz? O adam ikimizi birden kesebilir. Bende hasar yok adam akıllı. Gördünüz zaten. Viego'yu gıdıkladım resmen. Yani. Bizimkiler vurmasa almamın imkanı dahi yoktu. O yüzden gidip bir tur... Aa bak yine bota gidiyor. Bir tur daha golem keselim. Poppy'de de hasar yok yani şu anda. Hasar kimde var biliyor musunuz? Bizim bot lane'de var sadece. Twisted Fate'te de var hasar. Twisted Fate'in tuttuğu kişiyi teklemeye çalışacağız. Asıl amacımız bu. Öyle sağa sola gezip kill almak değil de Twisted Fate birini tutarsa onu kesmeye çalışacağız. Tek amacımız bu. O adamın canı biraz azaltırsan gelirim de adamın canı çok yüksek ya. Ward da atmış. Ben direkt base atacağım. Hmm, base atmazsa bu adam birazcık sıkıntıya çıkarırız. Tamam. Ben burada bunu alıp direkt base'ime atacağım. Kaçar gibi yaptım. Bir tur birazcık bekleyeceğim base atana kadar. O adam orada ne yapıyor? Farmlar itiyor ki. O hareketi yapmasın iyi olurdu işte.
Direkt bir tane Cauliflower'ın çekici aldık. Bota doğru koşuyoruz. Hmm. Arkadan Viego girecek. Aynen. Ulan o botta olsam var ya. Ne? Eş yoksa? Eş? Sen süpersin. Orada olabilsem quadra kill vardı ya. Orada olsam çok rahat quadra kill atabilirdim. Lan benim orma kalmamış. Her zamanki gibi. Ne zaman kaldı ki? Viego öldü ama bu ejderi alamayacağım. Yoksa alabilir miyim? Talon burada mı değil mi ya? Tek aklımı kurcalayan soru bu şu anda. Burada bence bunu alabilirim. Çok riskli bir hamle yapıyorum şu anda. Buraya bir tane ward. Görüşleri yok. Twisted Fate yaklaşıyor. Viego ölü olduğu için yavaş gelir. Tamam, bunu alacağım şimdi. Smite'ımı sakladım. Evet tamam ya, sal sal sal. Hayır ya. Ama sal oradan, nasıl yetiş? Buna varsa bir şey keselim. Varsa yardım buraya. Geldim bota. Geldim geldim. Ama burada Viego var. Yo. O canlar ne? Gel bakayım sen. Hop. Seni kestim. Benim hakkım. Çok güzel. Güzel. Smite kullanmaya bile gerek kalmadı. Şunu bir keselim ya. Sana bir tane smite. Oo, o da ben. Ben çok güzel shutdown aldım bu arada. Cidden shutdown'ları baya, burayı devam edelim ya. Gel gel. Oynarız. Tamam, ben alırım istemiyorsanız. Çok iyi oldu ha dostlarım. Oyunda fena döndük bir anda. Güzel. Gayet güzel. Take solo plate. T Y. Bu arada bu Ionia botlarının gücünü gördünüz mü dostlarım? Çok güçlüydü. Fazla fazla Q attık. Drakterimiz bitti. Şimdi tahsiller için bir tane kama çek gitsin. Bu iki kamanın ardına ne çekerseniz çekin. Hayvan gibi vuruyoruz şu anda itibaren. Bir de botumuz var bakın. Çok hızlı geliyor. Smite'ımız geldi bile. Aslında Ionia botları Master'a güzel ha, tercih edilebilir. Şey durumda bile tercih edilebilir. Kraken build'inde bile tercih edilebilir. Bu adam dive yiyecek bu arada. Geldim. Büyük ihtimal dive yiyecek gitmezsek. Oyna buraya oyna. Gir takasa gir. Gir takasa bu adamla gir. Ama sen takasa girmezsen kesemeyiz ki. Hadi ama Poppy. Kes. Q'yu bastım bastım.
Hadi. Şuraya Q'yu bastım minyonlara. Kaçıyorum. Güzel. Güzel kaçtım bu arada. Talon bana gelmezse, güzel orayı keserlerse süpersiniz. Ben orayı yine ne yazık ki otuz F P S oynadım dostlarım. Kusura bakmayın. Ama bir şekilde hallettik orada. Direkt farma Q'muzu attık, kaçtık. Güzel. Orada G P beni görünce anladım direkt arkasında Viego olduğunu. Çünkü burada bekledi resmen fıçısıyla birlikte. Orada anladım biraz dalavericilik olduğunu. Şimdi bir tane kritik alalım. Kritik vurabilirsek çok vururuz işte. Tabi vurabilirsek yüzde on beşte ne kadar vururuz bilmiyorum ama Twisted Fate haritayı güzel takip ediyor. Güzel. Bir tane Vision Ward alalım. Bir tane cebimize attık. Yola devam. Talon ne yapıyor? Bakın dostlarım, yoldayken bir anda diğer lane'leri kontrol ediyorum. Topa bakıyorum ya da şuradan F bir, F iki, F üç, pardon F bir sizsiniz. F iki, F üç, F dört ile kimin ne olduğuna da bakabilirsiniz. Geliyorum mesela şu anda buraya doğru. Geldim. Geldim. Ben alt... Şuna bir tane kart atsana. Kart ona Q'yu atabilirim ya zıplayamadan. Ciddi mi bu ya? Ama ya, neyse ya, Ionia botumuz var. Üstüne bir de Caulfield'ın çekicimiz. Ulti hızlı gelecek. Tek mutlu olduğum konu bu şu anda. Ulan biz niye bu kadar yavaş koştuk ya? Neyse. Hallederiz bir şekilde ya. Şimdi bu adamın red'i var aslında. Girmek istiyorum ama girmeyeceğim. Çünkü o kadar güçlü değilim de alabilecek. Ya da güçlü müyüm? Güçlüyüm aslında ya, biliyor musunuz? Girmek istiyorum buraya. Gerçekten girmek istiyorum. Ve gireceğim ya. Aha. Ne? Kes bu Ezreal. Gel gel. Hadi. Ne? Bizim eş. Eş sen. Ulti neydi öyle? Adamın E atacağı yeri tahmin etti. Sen eş var ya. Aha. Kestik ki o adamı. Ben o adam gelmez dedim oraya kadar ama o terbiyesizliği yaptı mı cidden size? E bakın şimdi. Bana mı atlayacak? Yo. Lan benim Q niye vurma? Aa, görünmediği için vurmadı. Tamam tam unuttum orayı. Şuraya bir tane W basalım. Ejderha oynayacağız direkt. Çok güçlüyüz ya şu anda. Burada bir dakika. Buradan Viego çıkabilir. Takip edemedim konuşurken dostlarım harita. O yüzden arkadan yürüme kararı aldım. Şu anda cidden çok güçlüyüz. Tahsildarımız da bitmiş durumda. Kardeşim oraya ay o Blue'yu ben alayım ya. Şu anda cidden güçlüyüm. O Blue'yu ben alacağım. Neyse, takım arkadaşlarınıza verebilirsiniz ama dostlarım. Solo Q atıyorsanız ben vermenizi önermem. Yani istiyorsanız verin ama kaç saniye? elli altı saniyemiz ultimiz. Şunu bir kır eş lütfen, arkadaki oku. Eş oku kırar mısın? Birazcık geri çekelim.
Ne oldu lan? D C mi yedi eş? Anlamadım. Buna benim vurmam hiç iyi değil şu anda ya. Canım çok azalıyor. Ashe'in can çalması yok mu? Ha? Ashe support Ashe mi? İtemleri bir tık sıkıntılı. Yok ya. Eğer onlar başlarsa alırım bir şekilde orayı anca. Oynarız aslında. Teleport da geldi. Ben giremem şu anda ya. Üstümde shutdown var. Ne? Oo, ben kaçıyorum direkt. Direkt kaçtım ben. Shutdown'ı vermek istemiyorum. Ya yok ya, bende can da yok. Shutdown vermek istemiyorum. Hop. Geliyorlar arkadan. Direkt kaçmam lazım. Alamayacağız ya, kötü oldu. Ben bir tane base atayım da. Tamam, o da kaçtı, güzel. Yoksa kaçtın mı? Hep buzun avantajlarıyla birlikte aldı kill'i ama. Şimdi biraz sıkıntılı bir durumdayız. Burada red'i alıp direkt koşacağım. Hayaletim döndü zaten. Ionia botum da var. Poppy'mizin güzel bir şekilde giriş yapması lazım ama yani G P'nin teleportu falan bozdu. Mesela şuraya bir oynarsanız güzel olur. Bir tane açalım da şundan. Yukarıda biri varsa görelim. Burada bekleme ihtimalleri... Tamam, burayı da gördüm. Aha. Ben buna ulti açarım. Güzel. Ulti açılır yani ona. Öyle dingil gibi dolaşıyorsa orada cezasını çeker. Ne bir bakalım karşıya ne gider buraya. Çok fazla Dominiklik tank olmadığı için buraya bir tane ebedi sıkıştırırsanız dostlarım. Ya da ebediden önce can biçen de gidebilir. Can biçen bir tık nerflendi ama güçlü. Dominik de nerflendi. Yani şu üç ana itemden sonra alacağınız her şey sizin hasarınıza hasar katar yani dostlarım. Onun garantisini vereyim. Buraya bir gidelim. Geldim, oynarız buraya. Poppy gel. Gel bakalım Poppy. Vur, geldim geldim geldim. Vur duvara. Smite'ın faydalarını gördük. Çok güzel. Red Smite'ın faydaları dostlarım. İnanmayanlar için. Hemen krizi fırsata çeviriyoruz dostlarım. Krizi fırsata. Red Smite aldık ama birebir takaslarımız güçlendi bu sefer. Hemen krizi fırsata. Hadi. Güzel. Orada bize çok hasar vurdular. Bu mutlu olduğum bir konu değil. Bu arada dostlarım, bu build'de oynuyorsanız koruyucu melek falan almayın sakın. Zaten ko-, öldükten sonra bir işine yaramazsınız yani sizin çıksanız artık Q'nuz dönmediği sürece. Hani belki Zhonya falan olabilir belki biraz oyalamak için falan.
Hasar gitmeniz ama daha güzel olur dostlarım. Şimdi burada ebediyi almak istiyorum da. Ebedi'nin pasifinden yararlanamayacağım. O yüzde altmış kritik olayından. O yüzden Dominik alıp şunlara zaten şu anda tek atıyorum. Şu anda ben Dominik alıp bunlara da tek atma yoluna gitmek istiyorum. Büyük ihtimal daha, evet burada Dominik önermiş zaten. Navori'yi tercih etmenizi çok önermem yani. Çok güzel bir item değil şu anda. Daha güzel itemler var yüz kat ondan. Yani bir otuz ability haste kulağa göz alıcı geliyor ama bizim amacımız tek Q atarak tek atmak zaten. O yüzden çok Navori'ye ihtiyacımız yok. Şimdi bulut ejderlerini kaptırmamamız lazım. Bulutlarla güçlenirler çok. Bir tane şuradan. Aa, küçüklere niye tek atmıyoruz ya? Ben atarız diyordum. Bu arada olaylar. Tamam, geldik hemen. Hemen olayla, olay varsa siz de oradasınız dostlarım. Atladığı anda ölür. Güzel. Sen öldün. Geldim. Arkaya girebiliriz. Güzel. Çok güzel. Şu anda tamam. Ulan birazcık devam etseydi takım ben devam ederim. Bir tane W basacağım arkada. Oynarım oraya bu arada ben. S tek yer şu anda benden ama yok ya. bin gold shutdown var. Değmez dostlarım. Diğer fight'ı zaten alacağız. Değmez yani. Gerek yok. Yani kar, kar zarar analizi dostlarım. Kar zarar analizi. Bunu almazsın değil mi Poppy bak. Taşıyoruz zaten. Yani burada gidip bu killleri alacağım. Gold bile vermeyecekler. Sonra Baron alabilecek miyiz? Alırız belki ama. Yani riske ne gerek var? Gidip şimdi Dominik'in bitecek zaten. Çok daha güçleneceğim şu anda mesela. Şimdi hemen Dominik çekelim. Can biçen de çok güzel dostlarım ama ebedi kılıç da oradan bize sırtıyor. Zhonya cidden alınıyormuş lan. Bence Zhonya cidden güçlü. Ben bazı durumlarda tercih ediyorum cidden. Ama o kadar da değil yani. Şu anda kastık tankımız da var takımda. Tankımız kaç saniye? otuz saniyeymiş ya, konuşurken dikkat etmedik. Hadi ya, tek Q'ya tek atabilir mi artık benim? Şu anda atar tabi. İki tane birim olduğu için o kritikler güzel vuruyor. Şöyle bir kontrol edeyim. iki bin sekiz yüze bu değerler ya da üç bin dört yüze ebedi yani. Ebedi'ye şu anda erişebiliriz. Pasifine, o yüzden ebedi daha güzel bir seçenek. Ebedi'nin verdiği ihtişamlı pasif değil, pardon ihtişamlı değil, doğru. Hop. Ben aldım onu. Üstüne blue var mıydı kontrol etmedim bile ya. Biraz aç gözlü oynuyorum. Evet, kabul ediyorum dostlarım ama solo queue'da taşımak istiyorsanız aç gözlü olmak zorundasınız. Poppy şimdi bak buraya gittin ama şimdi bizde başka tank var mı? Sadece bizde başka tank var mı? Bunu söyle. Nereden kaçacak o? Oha, adamı C C chain'den çıkarmadılar. Yani Poppy şuraya bir tane teleportu atman lazım. Biz bir şey yapamayız burada şu anda. Hiçbir şey yapamayız. Şuraya at şu teleportu ya lütfen. Al Vision Ward. Al kullanırsın. İnşallah tabi. Dostlarım arkada Sen ne yapıyorsun ya? E, e, ne olduğunu anlatır mısın bana? Arkadan kapatıyorum direkt. Arkadan kapattım. Tamam, hiç şansları kalmadı şu anda. Ezreal. Görüşürüz. G P gelmek ister misin? Sana bir tane smite kafana. Hop. Çok güzel. G P gel beni kes dedi. Biz de hayır demedik tabi. Güçlü dostlarım ama Poppy'miz bir tık yanlış oynadı. Takımımızda da adam akıllı frontliner yok. Adam akıllı dedim, cidden yok. Bir tane frontliner yok takımda. Bunu çaldırmayalım da Ezreal'a. Bir dakika. Neyse bir tane base atayım. Adam akıllı frontliner yok. Bir şey yapamayız orada zaten. Rakip hop hop hop. Geldim ama kesti mi seni ya? Tut. Aa, eş tutuyordu bir de. Burada beklesek görüş var mı ki burada ya? Riskli bir yerde duruyorum. Bence burada görüş var, biliyor musunuz? Evet varmış. Taloni ulan Lux, iki yerimizi belli ettin ha. Bekleyebilirdik orada. Q'muzu sallayalım. Hızlı geliyor zaten. Buradan gelip Infinity için bir tane B F Sword alacağım. Yanına bir de şu Oak kritik şeyin Türkçesi adı aklıma gelmedi. Cloak of Agility'miş ha. Cloak'muş. Oak dedik biz de. Ondan çekeceğiz. Dedi eş sen almıyorsun tabii ki de. Yani bir kendi haline bak. Bir itemsin. Almazsın inşallah. Aferin. Burada gelmezler değil mi arkadan bir anda? Tamam. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Yola devam. Çok şu anda tek Q'ya tek yer. Bak mesela Karasat kaç vuruyor şu anda bir göstereyim. Şu anda yüz seksen yedi physical damage diyor. Bir de onların soul'larını harv ediyoruz. Ee, hasat ediyoruz dostlarım. Üstüne bir de. Daha da arttırıyor bir sonrakinde. Şimdi Q'muz, Q'muz çok değerli dostlarım. Bunu dikkatli kullanacağız o yüzden. Oyna oyna. Ula otuz F P S'te bile yok ediyoruz ya. Vur direkt birine. Ben o ya ulan Zhonya olup olmadığına bir baksam anlasam gireceğim oraya. Kimde Zhonya var kimde Zhonya yok ama. O bana bana mı atlayacak bu? Oo. Hop. Ya. Hop bir tane W basalım. Pasifi çünkü vuruyor mu vurmuyor mu emin olamadım. Çok dürtüyorlar ya. Acayip bir dürtme var karşıda. Kaçtım direkt. Anında kaçtım yani. Hiç, hiç şansım yok. Ebediye daha çok gold var. Farmımızı da kötü yapmadık bu maç ya. Ben memnunum farmımdan. Ultimiz çok kısa ya. elli saniyede bir geliyor. Kaçmak için falan kullanmaya korkmayın yani dostlarım. Şimdi burada Talon'da ölü olduğu için Q bastım lane'e pushlamak için. Normalde basmam. Onu da kaçırdık. Çok güzel. bin beş yüz. Şu çalıda beklemek çok istiyorum şu anda. Ve bek-, beklemeyeceğim ya. Beklemeyeceğim. G P oradan devam etmeyecek. Aynen burada orman var.
Bu blue için bir tur tarayayım şurayı. Tamam, blue'yu alacağız. Belki biri gelir, bekleyelim bakalım. Önce blue'yu alalım, sonra bekleyelim tabii. Tamam, bota gittiler zaten. Ben blue alacağım. Base atıp ebedi alırsam cidden hasarıma kimse dur diyemez. Ama öyle satarsanız sıkıntı. Tamam, hepsi orada değil mi? Güzel. Poppy de güzel iş çıkarıyor. Hadi. Oo, enemy team agreed. Surrender. Çok güçlü dostlarım. Hemen bir hasarlara bakalım. Hak ettik yani honorları. Hemen bir graphics. Evet. Most damage. Şampiyonları bizde. Objektiflere gördüğünüz gibi. Yani buralarda şöyle göstereyim istiyorsanız bakmak isteyen dostlarımız için şöyle şurada hızlı hızlı açalım hemen. Bakmak isterseniz durdur bakabilirsiniz. Total damage'de şampiyon. Evet dostlarım, dediğim gibi bu build'de oynarken safe kalıyorsunuz. Arkada safe bekliyorsunuz ama frontliner olmasına çok dikkat edin. Mesela topta bir Vayne falan alsaydı yani gidip uyduruyorum. Bu build sıkıntıya girebilirdi. Çünkü birine frontliner olarak fight'ı başlatması, arkasından sizin katılmanız lazım. Bir tık sıkıntı olabilir ama karşıda Talon, Ezreal, Lux'ı görünce dayanamadım. Çektim direkt dostlarım. Güçlü çünkü. Ama diyorsanız beni riske atma diyorsanız o zaman her türlü durumda Kraken Hayalet build'ini tercih edebilirsiniz dostlarım. Bize bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Bir videoları attığımda anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup zilleri açabilirsiniz. O zaman sonraki videolara kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.